patatesli ve havuçlu makarnaya bayılacaklar. Ve tabii havuçlu pastaya da. Hmm, hmm, hmm. Ben... Olamaz. Havuçlarımız nereye kayboldu? Hmm. Yenilerinin büyümesi haftalar alır. Aa, ne yapacağız? Bilmiyorum Twist. Bu kadar çok yaprağı ne yapacağız? <gülüyor> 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 tamam. Başa çıkamıyorsan tadını çıkar. Ama yine de oh. bu yaprakları temizlemeliyiz Flick. Felicity, Flick. Bu akşamki yemeği iptal etmeliyiz. Galiba bugün hiçbirimiz için güzel geçmiyor. Ha, ne demek istedin? Her yer yaprak kaplı ve koyacak hiçbir yer yok. Ha, i̇ki sorun için de mükemmel bir çözüm buldum. Gübre. Büyümeleri için nemli yapraklardan daha iyisi olamaz. Ama yine de sebzelerin büyümesi günler alacaktır. Yani hala akşam için yiyeceğimiz yok. Herkesi hayal kırıklığına uğrattım. Zavallı Bri. Biraz sihir nasıl olur? Ah, bunu nasıl düşünemedim. Biraz sihir kendini iyi hissetmesini sağlar. Faydalına gübre gerçekten işe yaradı. Sebzelerimin böyle hızlı büyüyeceğini düşünmemiştim. <laughs> Afiyet olsun. <gülüyor> <gülüyor> Oh, macera resmi yapma fikrine bayıldım. Hangisi daha maceracı? Bu mu yoksa bu mu? Böyle çok iyi. Sakın kımıldama. Oh. Oh, oh, oh. Maceracı dağımı nasıl çizeceğini buldum. Oh. Maceracı çiftlerinde snorkel dolaşını hatırladın mı? <laughs> Saatlerce yüzmüştük. <laughs> Kumlar türkümüzden günlerce çıkmamıştı bir sürü balık görmüştük. <laughs> Büyük ve küçük balıklar. Oh, oh. Çantalarımızı toplayıp aniden yola çıkarak dağlara <laughs> gitmiştik. <laughs> tırmandık, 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 tırmandık ve <laughs> <be>. paraşütle atladık. <gülüyor> <gülüyor> Hatırladın mı? Craig'i pikten aşağı süzülmüştük. Manzara inanılmazdı. Bulutların arasında süzülen kuşlar gibiydi. Harika bir maceraydı. Ve en güzeli neydi biliyor musun? Okçuluk olabilir ya da eskrim. Evet, o oh, hepsinden güzeli nedir tahminin? Bitti. Oh, oh, lütfen bakayım. Vay canına çok beğendim. Bulanık aynı benim gibi. evet. evet. Bilirsiniz, bayağı açıkatan Kısa bir süre sert ağaçlardan uzak durun. <laughs> evet Sprint, kapanma zamanı. <gülüyor> <gülüyor> ee, sorun nedir? Aa, hayır, hayır bir şey yok. <laughs> Sen neden... Etrafı temizleyebilirsin. Ha, tamam. <laughs> Sprint'i endişelendirmek istemiyorum ama sapsarı bir dil normal olamaz. Biz damak değil. Oh bu kötü. Hem de çok kötü. Bitti. Oh. <laughs> ah ne kadar sakarım. <gülüyor> <gülüyor> oh. hmm. Bak bir uzay gemisi. Aa, uzay gemisi mi? <laughs> Hayal görmüş olmalıyım. <laughs> e, pamukları yerleştirir misin? Açık yeşile dönerse hemen tedaviyi alın. Hayır. Ha, bu daha kötü. Asıl tehlikeli olan dil rengi mavi. <laughs> olamaz. Olamaz. Lollipop. Oh, oh, oh. Demek dilin bu yüzden renk değiştiriyordu. <laughs> Çok endişelendim. Hasta olduğunu sandım. <gülüyor> <gülüyor> Çok mu şeker yedin? ha? <gülüyor> <gülüyor> sabah yürüyüşlerini seviyorum. Görecek çok şey var. <gülüyor> <Yaraşalım>. <gülüyor> bilerek yaptım. <laughs> Eminim bilerek yapmasındır. oh, <laughs> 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 otu bitkisi. Vay canına. <laughs> ne kaçırdım? Yakından bakarsan büyük bir sürpriz görebilirsin. Yaprak değil, daha yakından bak. Ah, Arada bir yavaşladığında neler görebileceğini anladın mı? Aha. Hah, yarışmak istiyor. Ah, Yarışalım. Tamam. <laughs> Tabii bilerek yaptım. <gülüyor> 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 uh. olacak. Yani bu akşamki konserinden önce prova yapmak için çokça zamanın var. <laughs> Hadi artık başlayalım. <laughs> Aa sesini duyamadım Flap. <laughs> Flap bu akşam sahneye çıkmak konusunda biraz gergin misin? <laughs> Herkes zaman zaman sahne korkusu yaşayabilir. Ben bile. Ve ben gerildiğinde neler olduğunu biliyor musun? <laughs> la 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 <laughs> Bir fikrim var. Bir dostun kendine güvenini kazanması için şık kıyafetlerden iyi bir şey olamaz. Şimdi biraz süslenelim.

anlayayım. <laughs> Oo, oh, çok güzel bir melodi. Kepra bunu dinletmeliyim. <laughs> bir şarkım var. Oo, oh, acaba Kepra nerede? Ne istediğim güzel. <laughs> için sana yardım edeceğim. Sana ninni söyleyeceğim. Hey ne tatlı. Aa, Çok tatlı. dondurma arabasıyla biz ilgileneceğiz. Hmm. Hı -hı. Havuç ve guava en sevdiğim şeyler. Hey! Dondurmaları yemeyeceğiz. Dondurma yapacağız. Afedersin. <laughs> <laughs> İyi ki bunu yapmışım. <laughs> Başını. Bütün dondurma eridi. Kıngörlerin dondurma işini mahvettik. Buldum. Frizi vizi makinesi. Çok iyi bir fikir. Makine frozen food'un kutup rüzgarlarını buraya getirecek. Çabuk. Hemen dondurucuya geri taşıyalım. İşte oldu. Başardık. Zafer bizim. Bir ödülü hak ettik. Dondurma.